Azize, Devran'ın İstanbul'da kalma ısrarının ardında Vera'nın olduğunu öğrenince büyük bir öfkeye kapılır. Bu gerçeği öğrenmesiyle birlikte Devran'la yüzleşmeye karar verir. Sert ve kararlı bir şekilde Devran'ın karşısına çıkan Azize, onunla yollarını kesin olarak ayırmak ister. Bu yüzleşme sonrası Azize, İstanbul'da kalıp kardeşlerinin yanında durma kararını netleştirir. Bu karar kardeşlerini mutlu ederken, Devran için yıkıcı bir darbe olur. Zeliha ise içinde sakladığı duygulara artık hakim olamaz. Yusuf'a olan sevgisini daha fazla gizleyemez ve her ne pahasına olursa olsun ona karşı hissettiklerini açıklamak için cesur bir adım atar. Bu itiraf, ikisi arasında yeni bir dönemin başlamasına sebep olur. Öte yandan Haşmet ve Necla'nın uzun süredir gizledikleri bir sır ortaya çıkar. Bu geçmiş sırrın ifşa olmasıyla Melis onlara olan güvenini tamamen yitirir. Haşmet ve Necla, Melis'i ikna edebilmek ve yeniden kazanmak için çareyi aile yadigarı olan bileziği satmakta bulurlar. Ancak bu bileziğin satılma ihtimali, çocukları çok üzer. Samet ve Balım, bileziğin elden çıkmaması için kendi küçük planlarını yaparlar. Azize de bu gelişme karşısında boş durmaz. Kendi ayakları üzerinde durarak hem çalışmaya başlar, hem de bileziği kurtarabilmek için elinden geleni yapar. Ailenin geleceği için büyük fedakarlıklar yapmaya hazır hale gelir. Fakat tüm bu gelişmelerin ortasında, Devran'ın Azize ve kardeşleri için gizli bir planı ve sürprizi vardır. Bu sürpriz, tüm dengeleri değiştirebilecek potansiyele sahiptir.